Kıymetli misafirler, jeoloji mühendisi, inşaat mühendisi, mimar arkadaşlarım, hepiniz Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği 2018 ve Kazı Destek Yapıları Yönetmeliği 2022 kapsamında geoteknik uygulamaları ve projelendirmeleri seminerimize hoş geldiniz. Bugün yine Kahramanmaraş'ta böylesi önemli bir seminere katkı sunan ve bizi kırmayarak Adana'dan gelen, benim de Çukurova Üniversitesi'nden hocam, saygıdeğer hocam sağ olsun, Profesör Doktor Mustafa Laman hocamız burada. Ben fazla sözü uzatmıyorum çünkü çok önemli sorularımız, sorunlarımız var.
Kahramanmaraş adıyla anılıyor o deprem. Gerçekten biraz sonra resmi verileri de sunacağım. Oradan da görüleceği üzere asrın felaketi gibi söyleniyor ama asırların felaketi demek lazım. Çünkü gerçekten çok büyük hasarlar ortaya çıktı. Ben çok rahatım diyen Ankaralı, Konyalı yok artık. Onlar da ufak sarsıntılarla şu anda uyarıldılar. Türkiye çok uzak değil. Zaten bugünkü sunumun ilk başında bir şey göreceğiz ki bildiğimiz belki tekrar olacak. Deprem vurduğu yere çok hasar vermeyebiliyor. Evet, artık uzaklık kavramı bitti depremde. Bu depremde. Çünkü evet, Maraş bence çok büyük kayıp verdi ama 200 kilometre ötedeki Hatay Maraş'tan daha büyük kayıp verdi. Ve tek sebebi oradaki zemin yapısı. Buradan kırılan Elbistan'ı düşünün, işte Pazarcık'ı düşünün, bunların uzaklığını hayal edin. Onun dışında 11 ile etkilediği söyleniyor ama evet, en büyük ateş Maraş'tan başlayıp Hatay'da bence düştü ve yaktı oraları. Şimdi zaten bu bir sürpriz değildi. Yani bu sürpriz olmadığını Türkiye deprem haritası gösteriyor. Bu bir de güncel olan. Gördüğünüz gibi yani şuralar çok koyu kırmızı renklerle Türkiye'nin durumunu gösteriyor. Evet, depremi Amerikalılar hemen ikinci gün şunu yayınladılar. İnternetten girdiğinizde hala da orada görebilirsiniz o depremin etkilerinin nerelere gittiğini. Evet, Maraş'ın merkez olduğu, daha koyu renkli olduğu yeri görüyorsunuz ama özellikle şöyle bir ince giden bir durumu var. Yani bizim tarafa, Çukurova tarafına çok fazla yansımadan böyle bir fasulyeye benzer bir şekil almış. Amanosları falan çok rahat geçememiş anlaşılan. 500 yıldır kırılmayan Maraş fayı. 200 yıla yakın yaklaşık kırılmayan Ölüdeniz ve Elbistan fayları çok kısa aralıklarla bu 2 hafta içerisinde kırıldılar. Ve 4.17'de o 3 fay yaklaşık 350 kilometre kırık oluşturdu. Çok büyük bir kırık. 9 saat sonra da yaklaşık 160 kilometrelik bir kırık.
Kahramanmaraş'ı depremler sonrası ikinci defa ziyaret ediyorum. Büyük bir deprem yaşadık. Bu deprem sürecinden sonra özellikle artık aynı hatalar işlemeyelim, aynı hatalar yaşanmasın, insanlarımız ölmesin diye düşünerek İnşaat Mühendisleri Odamızın Kahramanmaraş temsilciliğinin bu güzel organizasyonlarından bir tanesine ben de davet edildiğim için kendilerine teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın aslında ana amacı şuydu. Türkiye'de, ülkemizde geçerli olan yönetmelikler var. TBDY 2018 diye kısaca söyleyeceğimiz deprem yönetmeliği ve 2022 yılında çıkan kazı yönetmeliğimiz var. Bunların kurallarını uygulaması gerekiyor bütün meslektaşlarımızın. Gerek belediyelerimizde ruhsat vericiler, gerekse denetim yapanlar, gerekse projelendirenler bu çalışmalarında yönetmeliklerin esaslarının dışına çıkmamaları gerekiyor. Bunlar uygulandığı sürece de bundan sonra artık bu ülkede insanlarımızın canı yanmayacak, malını kaybetmeyecek. Biz de bugün böyle bir çalışmayı tamamen meslektaşlarımızla bir araya gelip farkındalığı oluşturmak, unutulan depremi tekrar hatırlatmak ve yönetmeliklere birebir uymak amacıyla yaptık. Gayet güzel bir katılım oldu. Ben tüm katılanlara, bu hafta sonu buraya zaman ayıranlara teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonra her şey çok daha güzel olur bu ülkede. Teşekkür ederim.
Bugünkü eğitim bizim için çok iyi oldu. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca İMO'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçlerde herkes kendi prensip alanlarında doğru işi yaparsa zaten yönetmeliklere göre her şey yolunda gidecek. Bu yaşadığımız sıkıntıları bir daha yaşamayacağımızı düşünüyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bizim de odamızın böyle şeyleri olacak. Hocamızı da davet edeceğiz. Bir de bunu jeolojik olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Geoteknik olarak değerlendirdik. Sıra bize gelecek inşallah.
Yapı denetim firmaları 4708 sayılı kanun kapsamında vatandaşın can ve mal güvenliğini güvence altına almak adına çalışan kuruluşlardır. Bu bağlamda ruhsat ve ekleri neyi, hangi veriyi bizlere veriyorsa buna uygun imalatın sahada yapılıp yapılmadığını denetlemektir bizim temel görevimiz. Teknik elemanlar olarak ruhsat ve eklerine tabi bütün veriler bizler için önemlidir. Tabi zemin verileri, zemin yapısı bu işin başlangıç noktasıdır, ana noktasıdır. Bu bağlamda bize çok değerli sunumları yaptığı, değerli bilgileri aktardığı için Sayın Hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Aynı zamanda bu güzel programı ortaya koyduğu için İMO Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, bugün yine şehrimiz için, Depremzede şehrimiz için çok önemli ve değerli bir semineri meslektaşlarımızla, jeoloji mühendislerimizle, inşaat mühendislerimizle, belediye çalışanlarımızla, ruhsat şubelerimizle ve tüm meslektaşlarımızla birlikte yoğun bir katılım şeklinde tamamladık. Bildiğiniz üzere Kahramanmaraş'ta maalesef belli bir süre uygun olmayan alanımız vardı. Şimdi uygun olmayan alanımız daraldı ama önlemli alanlarımız var. Önlem alınması gereken alanlarımız var. Bu bağlamda bugünkü seminerimiz de gerçekten çok önemli. Ben bugün bizi kırmayarak değerli bilgilerini bize aktaran Çukurova Üniversitesi'nden benim de hocam, saygıdeğer hocam Profesör Doktor Mustafa Laman hocamıza ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.